Her taraf su içinde kaldı başıma kadar. Canımızı kurtardık zor. İşte her tarafı görüyorsunuz halini. Halılarım hep dışarıdan millet toplayıp getirdi.
Selde eşyalarını kaybeden ve oturduğu evde de çatlaklar meydana gelen aile hastane odasına yerleştirildi. Dört kişilik yaya ailesi yardım bekliyor.
Kurumuş, bir sürü balçık vardı içeride.
İskele Mahallesi Hacızade Durağı küme evlerinde oturan yaya ailesi iki Kasım'da yaşanan sel felaketinde eşyalarını kaybederken evleri de zarar gördü. Kaymakam Ali Usanmaz'ın girişimleriyle hastane odasına yerleştirilen yaya ailesi yardım bekliyor. Evdeki eşyalarının kullanılamaz hale geldiğini ve evin duvarlarında da çatlaklar oluştuğunu bildiren Fatoş Yaya, eşim ameliyat olmuştu. Taburcu olduğu günde bu felaket başımıza geldi. Bizi buradan iş makineleriyle çıkardılar. Ev kayınpederimin eviydi. Şu anda eşim ve çocuklarımla hastane odasında kalıyoruz. Ortada kaldık. Eşim hasta. Eşyalarımız gitti. Ev perişan. Belediye duvarlar çatlak olduğu için buraya girişimizi yasakladı. Hiçbir şeyimiz kalmadı. Yardım bekliyoruz. Hayırseverlere sesleniyorum dedi.
Eşyalar gitti. Ev böyle, hastane odasında ne kadar kalabiliriz ki? Hayvanlarımız telef oldu. Bir keçim bir kuzum vardı, onlar gitti. Köpeğim gitti, tavuklarım gitti. Hepsi gitti. Bir hiçbir şey kalmadı.
kırk gün önce ameliyat olduğunu bildiren otuz sekiz yaşındaki Ensar Yaya da kırk gün önce bel fıtığı ameliyatı oldum. Hastaneden izinli olarak çıkıp evime gittiğim gün sel oldu. Çocuklarımla birlikte on dört gündür hastanede kalıyorum. Çocuklar enfeksiyon kaptı. Yardım bekliyorum dedi.
Biz buradan da devletin bize el uzatmasını bekliyoruz yani. Bir şeyler bekliyoruz yani. Başımızı sokacak bir ev yani. Eşya söylendi. Eşyayı umursamıyorum. Başımı sokacak bir ev.